Biz marketlerde Tursil, Ariel bilmem ne boykotu yaparken bu devletin başındakiler ticaretine devam etmesin. Artık yeter. Ben bütün Türk halkı adına isyan ediyorum. İsyan ediyorum. Bu insan bu devleti yönetiyorsa artık bizim gözümüzü boyamayacak. Ne yapılması gerekiyorsa burada hazır millet. Burada hazır zaten. Ayağa kalkmış herkes. Bir işaret bekliyor. Orada insanlar, çocuklar ölüyorlar. Artık yeter diyoruz. Biz fiili olarak ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmak istiyoruz. Buradan herkese sesleniyorum. Filistin'in inisiyatifini takip eden herkese sesleniyorum. Lütfen artık başınızdaki insanların gerçek yüzünü görün. Bugün 666 ton yardım yaptık diye bizimle dalga geçiyorlar. 666'nın ezoterik anlamını bilmeyen var mı? 666 ton yardım ne demektir? Siz şeytanın askeri misiniz? Siz Allah'ın askeri misiniz? Sizin ne olduğunuz belli değil. Artık ticareti İsrail'le durdurmadığınız sürece bu millet aptal değil, size inanmayacak. Size inanmıyorum. Samimiyetinize inanmıyorum. Benim gibi olan bütün insanlara sesleniyorum. Samimiyetine inanmadığınız kimsenin arkasından gitmeyin. Siz eğer Gazze için, Gazze'de ölen kadınlar için, çocuklar için, bugün doğum günü olan Rim için ayağa kalkmak istiyorsanız kimseye ihtiyacınız yok. Küçük boykotlarla artık bizi kandırmaya çalışan bu yöneticilere isyan ediyorum. Baş kaldırıyorum. Herkesi de aynı şey yapmaya davet ediyorum. Bizimle dalga geçmeyin. Eğer siz İsrail'e karşıysanız, İsrail'in bir terör örgütü olduğuna, PKK'nın terör örgütü olduğu gibi inanıyorsanız, iman ediyorsanız ayağa kalkın. Artık ayağa kalkın. Gerçekten ayağa kalkın. Bugün biz marketlerde aman Ariel almayalım, aman Fairy almayalım, aman Finish almayalım diye kendi evlerimizle mücadele ediyoruz. Bizi oyuncak ettiniz. Müslümanın izzetini yerlere döktünüz. Yeter. Müslüman böyle bir şey değil. Biz aptal değiliz. Artık bunu anlayın.